Sevgiallı Tarifler kanalından herkese merhaba. Bugün birlikte limonata yapıyoruz. İddia ediyorum bu tariften sonra dışarıdan limonata asla almayacaksınız. 3 limon ve 2 portakalı güzelce yıkadıktan sonra küp şeklinde doğrayalım. Tarifi yapabilmemiz için bir 24 saat ayırmamız gerekiyor. O yüzden bir gece önceden güzelce dilimleyip bu dilimlemiş olduğumuz limon ve portakalı buzdolabı poşetine ekleyerek buzdolabında donduralım. Bir gün sonrasında dondurulmuş meyvelerimizi buzluktan çıkaralım. Bu alanda birkaç detayım var. Donmuş meyveleri robota eklemeyin, robotunuz yorulmasın veya bozulmasın. Donuk meyvelerin biraz çözülmesini bekleyin. Ama çok fazla çözülmesin. Bu kez acılık verecektir. Ardından bir su bardağı şeker ekleyelim. Tarifimde ben 1,5 su bardağı şeker kullanıyorum. Tam olarak öz çıktıktan sonra şekersiz geldiği için bir yarım su bardağı eklemesi daha yapacağım. Siz daha şekerli seviyorsanız daha fazla şeker de ekleyebilirsiniz veya şeker seviyesini azaltabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi meyvelerimiz püre kıvamına geldikten sonra bir su bardağı normal ılık su ekliyorum ve yine çalıştırmaya devam ediyorum. İstediğimiz seviyeye ulaştıktan sonra robotumuzu kapatalım. Geniş bir kaseye dökelim ve ardından sırasıyla 2 litre su eklemesi yapalım. Bu tarifimizde yaklaşık 2-2,5 litre limonata elde etmiş olacağız. Gerçekten tadına bayılacaksınız. Su eklemesi yaptığımız esnada özün suyla temasının çok fazla olmamasına dikkat edelim. Yani detayını soracak olursanız eğer suyu ekledikten sonraki 10 dakika içerisinde süzme işlemine geçmenizi öneririm. Bunun da sebebi meyvelerimizi kabuklu bir şekilde robottan geçirdiğimiz için bir tık bekleme süresine göre acılığını verebilir. Eğer ki 10-15 dakika içerisinde süzme işlemini tamamlarsanız gerçekten nefis, yumuşak içimli bir limonata elde etmiş olacaksınız. Ben süzme işleminde süzgeç kullandım. Eğer ki evinizde temiz bir tülbent varsa tülbent de tercih edebilirsiniz. Her ikisinin de iş gördüğünü düşünüyorum. Tamamen süzdükten sonra limonatanın tadına bakmanızı öneririm. Eğer ki şekersizse biraz şeker eklemesi yapabilirsiniz. Ben tadını eşimle kontrol ettikten sonra biraz şekersiz geldiğini gördüm. O yüzden yarım su bardağı şeker eklemesi daha yaptım. Yani yaklaşık 1,5 su bardağı şeker, 3 adet limon ve 2 portakalla gerçekten muhteşem bir limonata elde etmiş oldum. Gönül rahatlığıyla içebileceğiniz bir limonata oldu. Eğer ki tarifimi beğendiyseniz yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden sofralarınıza çok yakışacak limonata tarifi için afiyet olsun.